Sevgili koçlar, bugün içsel enerjiniz oldukça yüksek ve kendinizi her zamankinden daha motive hissedebilirsiniz. Özellikle iş hayatınızda ilerleme kaydetmek ve projelerinize odaklanmak için harika bir gün olabilir. Ancak bu enerjiyi doğru yönlendirmek önemli. Aksi takdirde sabırsızlık ve acelecilik nedeniyle hata yapabilirsiniz. Mars'ın etkisiyle liderlik vasıflarınız ön plana çıkarken, çevrenizdekileri etkileme gücünüz de artıyor. Ancak, insanlarla gereksiz tartışmalara girmemeye özen gösterin. Özel hayatınızda ise duygularınızı kontrol altında tutmanız gerekebilir. Partnerinizle aranızdaki iletişim zaman zaman yanlış anlaşılmalara neden olabilir, bu yüzden açık konuşmak ve sabırlı olmak önemli olacak. Bekar koç burçları için ise, sosyal ortamlarda yeni insanlarla tanışma fırsatları doğabilir. Eğer uzun süredir bir ilişkiye adım atmak istiyorsanız, bugün karşınıza ilginç bir kişi çıkabilir. Sağlık açısından, fiziksel olarak enerjik hissedebilirsiniz, ancak bu enerji patlaması nedeniyle kendinizi fazla yormamaya dikkat edin. Özellikle spor yaparken veya ağır işlerle uğraşırken sakatlanmamaya özen göstermelisiniz. Ayrıca beslenmenize dikkat etmek ve düzenli uyku uyumak bugün sizin için önemli olacak. Finansal konulara gelince, maddi olarak bazı beklenmedik harcamalar gündeme gelebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmanız, ilerleyen günlerde rahat etmenizi sağlayacaktır. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız, bugün detaylı araştırma yaparak adımlarınızı sağlam atmalısınız. Bugün genel olarak hareketli ve tempolu bir gün sizi bekliyor. İçinizde hissettiğiniz motivasyonu doğru yönlendirerek başarılı olabilir ve çevrenizdekilerle uyumlu ilişkiler kurabilirsiniz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili boğalar, bugün huzur ve denge arayışında olabilirsiniz. Özellikle duygusal konularda daha içe dönük hissedebilir, kendi iç dünyanızla baş başa kalmak isteyebilirsiniz. Gün boyunca geçmişle ilgili bazı konular aklınıza gelebilir ve nostaljik bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Ancak, geçmişte takılı kalmak yerine geleceğe odaklanmanız sizin için daha faydalı olacaktır. İş hayatınızda sabırlı ve istikrarlı tavrınız sayesinde önemli adımlar atabilirsiniz. Ancak, bazı beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle iş yerinde bir konuda karar vermekte zorlanabilir veya üstlerinizle fikir ayrılıklarına düşebilirsiniz. Aceleci davranmadan mantıklı kararlar almak, bugün sizin için en doğrusu olacaktır.
Aşk hayatınızda ise romantik bir gün sizi bekliyor olabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha derin bağlar kurabilirsiniz. Onun duygularını daha iyi anlayarak ilişkinizi güçlendirebilirsiniz. Bekar boğa burçları için ise, yeni tanıştıkları bir kişiyle daha fazla vakit geçirme fırsatı doğabilir. Ancak, ilişkinin geleceği konusunda acele karar vermemek önemli olacak. Finansal konularda ise dikkatli olmalısınız. Gereksiz harcamalardan kaçınarak, bütçenizi iyi yönetmelisiniz. Eğer bir yatırım düşünüyorsanız, bugün detaylı araştırmalar yaparak ilerlemek daha iyi olabilir. Sağlığınıza gelince, stres seviyenizi düşürmek için kendinize zaman ayırmanız gerekebilir. Yoga, meditasyon veya doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler, zihninizi sakinleştirmenize yardımcı olabilir. Uyku düzeninize dikkat etmek de enerjinizi yüksek tutmak açısından önemli olacak. Bugün, içsel dengenizi koruyarak hareket ettiğinizde hem iş hem de özel hayatınızda olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün zihinsel olarak oldukça aktif olabilirsiniz. Birçok farklı konuyla ilgilenmek isteyebilir, sürekli yeni fikirler üretebilirsiniz. Ancak bu hareketlilik bazen sizi yorabilir ve dikkatinizi dağıtabilir. Bu nedenle gün boyunca yapmanız gereken işleri planlı bir şekilde yürütmek faydalı olacaktır. Özellikle iş hayatınızda birden fazla görevi aynı anda yapmaya çalışırken detayları kaçırmamaya dikkat etmelisiniz. İletişim becerilerinizin güçlü olduğu bir gün olacak. Özellikle iş toplantıları, sunumlar veya yeni insanlarla tanışma fırsatları açısından oldukça verimli bir gün geçirebilirsiniz. Çevrenizdekiler üzerinde olumlu bir izlenim bırakabilirsiniz. Ancak kararsızlık yaşamak veya hızlı karar almak konusunda dikkatli olmalısınız. Özel hayatınıza gelince, bugün duygusal olarak biraz dengesiz hissedebilirsiniz. Bir an mutlu olurken, birkaç saat sonra bambaşka bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle olan iletişiminize dikkat etmelisiniz. Bekar ikizler burçları içinse, sosyal ortamlarda flörtöz bir ruh hali içinde olabilirler. Ancak, geçici heyecanlarla uzun vadeli ilişkileri karıştırmamaya özen göstermelisiniz. Finansal açıdan, harcamalarınızı kontrol altına almanız gerekebilir. Özellikle teknoloji veya eğlence sektörüne fazla harcama yapma eğiliminde olabilirsiniz. Geleceğe yönelik finansal planlar yaparak, maddi dengenizi korumaya çalışmalısınız.
Sağlık açısından, zihinsel yorgunluk yaşayabilirsiniz. Sürekli düşünmek ve birçok konuyla ilgilenmek sizi yorabilir. Bu nedenle, gün sonunda kendinize zaman ayırarak rahatlamaya çalışmalısınız. Egzersiz yapmak, temiz hava almak veya bir hobiyle ilgilenmek zihninizi sakinleştirebilir. Bugün sizin için enerjik ve hareketli bir gün olacak. Zihinsel becerilerinizi doğru kullanarak hem iş hem de özel hayatınızda başarılı olabilirsiniz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili yengeçler, bugün duygusal açıdan yoğun bir gün geçirebilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız bazı olaylar yeniden gündeme gelebilir ve nostaljik bir ruh haline bürünebilirsiniz. Ancak geçmişe takılı kalmak yerine geleceğe odaklanmanız sizin için daha faydalı olacaktır. Duygularınızı kontrol altında tutarak mantıklı kararlar almaya çalışmalısınız. İş hayatınızda sezgilerinizin oldukça güçlü olacağı bir gün olabilir. İnsanların gerçek niyetlerini kolayca anlayabilir, iş ortamındaki atmosferi sezebilirsiniz. Bu sezgisel gücünüzü, iş yerinde stratejik kararlar almak için kullanabilirsiniz. Ancak, fazla hassas olmak sizi strese sokabilir, bu yüzden olayları kişisel algılamamaya özen göstermelisiniz. Özel hayatınıza gelince, bugün sevdiklerinizle vakit geçirmek size iyi gelebilir. Ailevi konular ön planda olabilir ve sevdiklerinizin desteğini hissetmek isteyebilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle duygusal derinlik içeren konuşmalar yapabilirsiniz. Bekar yengeç burçları içinse, geçmişte kalan bir ilişkiyle ilgili bazı düşünceler yeniden su yüzüne çıkabilir. Finansal olarak, bugün bütçenizi kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Duygusal harcamalar yapma eğiliminde olabilirsiniz. Özellikle alışveriş yaparken, ihtiyacınız olmayan şeylere para harcamamaya özen göstermelisiniz. Sağlığınıza gelince, stres ve duygusal dalgalanmalar sindirim sisteminizi etkileyebilir. Bu yüzden, rahatlatıcı aktiviteler yapmak ve sağlıklı beslenmek sizin için önemli olacak. Meditasyon veya sakinleştirici bir müzik dinlemek, zihinsel olarak rahatlamanıza yardımcı olabilir. Bugün duygusal yoğunluğunuzu dengelemeye çalışarak, kendinize zaman ayırmanız sizin için faydalı olacaktır. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal.
Sevgili aslanlar, bugün kendinizi oldukça enerjik ve motive hissedebilirsiniz. İçinizde yükselen bu güçlü enerjiyi doğru yönlendirdiğinizde, hem iş hayatınızda hem de özel yaşamınızda önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ancak sabırsız ve aceleci davranmaktan kaçınmalısınız. Çevrenizdeki insanlar üzerindeki etkiniz bugün çok daha güçlü olabilir. Bu yüzden söylediklerinize ve tavırlarınıza dikkat etmelisiniz. İş hayatınızda kendinizi göstermek isteyebilir, liderlik vasıflarınızı ön plana çıkarmak için fırsatlar yaratabilirsiniz. Eğer yeni bir projeye başlamak veya mevcut işinizde daha fazla sorumluluk almak istiyorsanız, bugün bunu dile getirmek için harika bir gün. Ancak, bu süreçte başkalarının fikirlerine de kulak vermeniz önemli. Tek başınıza hareket etmek yerine ekip çalışmasına daha fazla odaklanmalısınız. Özel hayatınıza gelince, bugün romantik anlamda keyifli gelişmeler yaşanabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle tutkulu ve romantik anlar paylaşabilirsiniz. İlişkinize heyecan katmak için birlikte yeni bir aktivite planlamak, ilişkinizin daha canlı ve dinamik olmasına katkı sağlayabilir. Bekar aslan burçları içinse, bugün çekiciliğiniz ve kendinize olan güveniniz oldukça yüksek olacak. Sosyal ortamlarda yeni tanışmalar yaşayabilir ve ilgi odağı olabilirsiniz. Finansal anlamda dikkatli olmanız gerekebilir. Lüks harcamalara eğilim gösterebilirsiniz, ancak bütçenizi sarsmamak adına kontrollü davranmanız önemli. Özellikle anlık heveslerle büyük harcamalar yapmaktan kaçınmalısınız. Eğer yatırım yapmayı planlıyorsanız, detaylı bir araştırma yapmadan karar vermemelisiniz. Sağlığınıza gelince, enerjinizin yüksek olduğu bir gün olsa da, aşırı hareketlilik sizi yorabilir. Özellikle kaslarınızı ve eklemlerinizi fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. Spor yapıyorsanız, esneme hareketlerini ihmal etmemeniz önemli. Ayrıca stres seviyenizi dengelemek için meditasyon veya nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Bugün sizin için başarı ve motivasyon dolu bir gün olabilir. İçinizdeki enerjiyi doğru kullanarak hedeflerinize bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Ancak, aceleci davranmaktan kaçınmalı ve çevrenizdeki insanlarla dengeli ilişkiler kurmaya özen göstermelisiniz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başaklar, bugün detaylara fazlasıyla odaklanabilirsiniz. Analitik zekanızın ön planda olduğu bir gün olacak ve birçok sorunu kolayca çözebilirsiniz. Ancak, mükemmeliyetçilik konusunda kendinize çok fazla yüklenmemelisiniz. Yapabileceklerinizin sınırlarını bilmek ve gerektiğinde esneklik göstermek sizin için daha sağlıklı olacaktır.
İş hayatınızda oldukça verimli bir gün geçirebilirsiniz. Özellikle planlama ve organizasyon gerektiren işler için mükemmel bir gün. Bugün sorumluluklarınızı büyük bir titizlikle yerine getirebilir ve çevrenizdekilere de örnek olabilirsiniz. Ancak, fazla detaycı olmak yerine büyük resme de odaklanmanız önemli. İş arkadaşlarınıza karşı fazla eleştirel olmaktan kaçınmalısınız. Özel hayatınıza gelince, duygusal olarak daha içe dönük bir ruh hali içinde olabilirsiniz. Partnerinizle ilgili bazı konular hakkında derin düşüncelere dalabilir ve ilişkinizi analiz edebilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizin sizin kadar detaycı olmamasına takılmamaya çalışmalısınız. Bekar Başak burçları içinse, bugün geçmiş ilişkileri gözden geçirme ve ders çıkarma günü olabilir. Finansal olarak, harcamalarınızı daha dikkatli planlamanız gerekebilir. Gereksiz harcamalardan kaçınmalı ve bütçenizi uzun vadeli hedefler doğrultusunda yönetmelisiniz. Eğer birikim yapıyorsanız, bugün bu konuda yeni bir strateji belirlemek isteyebilirsiniz. Sağlığınıza gelince, zihinsel yorgunluk yaşayabilirsiniz. Sürekli analiz yapmak ve detaylarla ilgilenmek sizi yorabilir. Bu yüzden, kendinize biraz mola vermeniz önemli. Doğada vakit geçirmek, rahatlatıcı bir aktivite yapmak veya sevdiğiniz bir hobiyle ilgilenmek sizi daha iyi hissettirebilir. Bugün sizin için üretken ve detay odaklı bir gün olabilir. Ancak, kendinizi fazla yormamaya ve olaylara biraz daha geniş bir perspektiften bakmaya çalışmalısınız. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili teraziler, bugün hayatınızda dengeyi sağlamak için çaba göstereceğiniz bir gün olabilir. İç dünyanızdaki huzuru koruyarak hem sosyal ilişkilerinizde hem de iş hayatınızda uyumu yakalamak isteyeceksiniz. Ancak karar alma konusunda biraz kararsızlık yaşayabilirsiniz. Kendinizi farklı seçenekler arasında sıkışmış hissedebilirsiniz, fakat sezgilerinize güvenerek doğru yolu bulabilirsiniz. İş hayatınızda iletişim becerileriniz ön planda olacak. Ekip çalışmaları, işbirlikleri ve diplomasi gerektiren konular için oldukça uygun bir gün. Eğer önemli bir toplantınız ya da sunumunuz varsa, kendinizi net bir şekilde ifade edebilirsiniz. Ancak aşırı fedakar olmaktan kaçınmalı ve kendi çıkarlarınızı da gözetmelisiniz. Başkalarının ihtiyaçlarını düşünmek güzel olsa da, kendi sınırlarınızı belirlemek önemli. Özel hayatınıza gelince, romantik ilişkilerinizde bazı kafa karışıklıkları yaşayabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle iletişim kurarken daha açık ve net olmaya özen göstermelisiniz.
Karşınızdakinin duygularını anlamaya çalışırken kendi duygularınızı ihmal etmeyin. Bekar teraziler içinse bugün yeni insanlarla tanışma fırsatları doğabilir. Karşınıza çıkan biriyle güzel bir sohbet başlatabilir ve ortak noktalar keşfedebilirsiniz. Finansal konularda dengeyi sağlamaya odaklanmalısınız. Son zamanlarda fazla harcama yaptıysanız, bugün bütçenizi gözden geçirerek gereksiz giderleri kısmak isteyebilirsiniz. Özellikle lüks harcamalar konusunda daha temkinli olmalısınız. Eğer bir yatırım düşünüyorsanız, acele etmeden detaylı bir araştırma yapmanız önemli. Sağlığınıza gelince, stres ve zihinsel yorgunluk sizi biraz etkileyebilir. Gün içinde kendinize küçük molalar vererek rahatlamaya çalışmalısınız. Meditasyon, yoga veya hafif bir yürüyüş, zihninizi sakinleştirmenize yardımcı olabilir. Ayrıca beslenmenize dikkat etmeli ve vücudunuzu ihmal etmemelisiniz. Bugün hayatınızdaki dengeyi bulmak için çaba gösterebilirsiniz. Kararlarınızı verirken iç sesinize kulak verin ve başkalarının etkisi altında kalmadan kendi doğrularınızı takip etmeye çalışın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili akrepler, bugün derin düşüncelere dalabilir ve hayatınızdaki bazı konuları sorgulama gereği hissedebilirsiniz. İç dünyanızda bazı dönüşümler yaşanabilir ve bilinçaltınızdaki duygular daha belirgin hale gelebilir. Sezgileriniz oldukça güçlü olacak, bu yüzden iç sesinizi dinlemeye çalışmalısınız. İş hayatınızda stratejik düşünme beceriniz sayesinde önemli kararlar alabilirsiniz. Eğer bir projeyi yönetiyorsanız, detayları gözden geçirerek en iyi planı oluşturabilirsiniz. Bugün rekabetçi bir ortamda bile kendinizi güçlü hissedebilirsiniz. Ancak, gizli saklı konulara fazla takılmamaya ve iş yerindeki insanlara karşı fazla şüpheci olmamaya özen göstermelisiniz. Özel hayatınıza gelince, tutkulu ve yoğun duygular içinde olabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle aranızdaki bağın güçlendiğini hissedebilirsiniz. Ancak, kıskançlık veya aşırı sahiplenme gibi duyguların ilişkinizi zorlaştırmasına izin vermemelisiniz. Bekar akrepler içinse, bugün karşılarına çıkan bir kişiyle derin bir bağ kurma şansı doğabilir. Finansal konularda gizli fırsatlar ortaya çıkabilir. Beklenmedik bir gelir kaynağı veya yatırım fırsatı gündeme gelebilir. Ancak, bu fırsatları değerlendirirken dikkatli olmalı ve acele kararlar vermemelisiniz. Maddi durumunuzu iyileştirmek adına daha stratejik hamleler yapmanız önemli olacak.
Sağlığınıza gelince, psikolojik ve duygusal olarak biraz dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. Ruhsal dengenizi koruyabilmek için kendinize zaman ayırmalısınız. Derin nefes egzersizleri yapmak veya doğada vakit geçirmek, zihninizi rahatlatmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için sağlıklı beslenmeye dikkat etmelisiniz. Bugün sizin için derin düşünceler ve güçlü sezgilerle dolu bir gün olabilir. Hayatınızdaki dönüşümleri kabul edin ve kendinize karşı daha anlayışlı olmaya çalışın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili yaylar. Bugün enerjiniz yüksek olacak ve hayatı daha coşkulu bir şekilde deneyimlemek isteyeceksiniz. Keşfetme arzunuz artabilir, yeni yerler görmek, yeni insanlarla tanışmak ve farklı deneyimlere açık olmak isteyebilirsiniz. Özellikle zihinsel açıdan kendinizi geliştirebileceğiniz konulara yönelmek, ufkunuzu genişletmenize yardımcı olacaktır. İş hayatınızda hareketli ve dinamik bir gün sizi bekliyor. Yeni projeler veya fırsatlar gündeme gelebilir. Özellikle yurt dışı bağlantılı işler, akademik konular veya medya ile ilgili çalışmalarınız varsa, bugün verimli geçebilir. Ancak, aceleci kararlar vermemeye dikkat etmelisiniz. Detayları gözden kaçırmamak için daha planlı hareket etmek sizin için faydalı olacaktır. Özel hayatınızda heyecan verici gelişmeler yaşanabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle birlikte spontane planlar yapabilirsiniz. Rutinden sıkıldıysanız, birlikte yeni bir aktivite denemek ilişkinizi canlandırabilir. Bekar yaylar içinse, yeni tanışacakları biriyle güçlü bir çekim hissetmeleri mümkün. Ancak, sabırsız davranmamaya ve olayları akışına bırakmaya özen göstermelisiniz. Maddi konular açısından dikkatli olmanız gereken bir gün olabilir. Özellikle anlık heveslerle gereksiz harcamalar yapabilirsiniz. Finansal planlamanızı yaparken, daha uzun vadeli düşünmeye çalışmalısınız. Büyük yatırımlar konusunda acele etmemeniz faydalı olacaktır. Sağlığınıza gelince, fiziksel olarak aktif olmak ve enerjinizi doğru yönlendirmek önemli olacak. Spor yapmak, açık havada vakit geçirmek veya hareketli bir aktiviteye katılmak size iyi gelebilir. Ayrıca sağlıklı beslenmeye ve düzenli uyumaya özen göstermelisiniz. Aşırı kafein veya şeker tüketiminden kaçınarak enerjinizi dengede tutabilirsiniz. Bugün hayatın tadını çıkarmak ve yeni deneyimlere açık olmak için harika bir gün. Kendinize güvenin ve karşılaştığınız fırsatları değerlendirin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal.
Sevgili Oğlaklar, bugün iç dünyanıza yönelmek ve duygularınızı daha derin bir şekilde analiz etmek isteyebilirsiniz. Olaylara yüzeysel bakmak yerine, her şeyin ardındaki nedenleri sorgulama eğiliminde olabilirsiniz. Kendinize daha fazla zaman ayırarak duygusal olarak dengeyi sağlamak sizin için önemli olacak. İş hayatınızda disiplinli ve kararlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyorsunuz. Bugün özellikle finansal konular, yatırımlar ve uzun vadeli projeler üzerinde yoğunlaşabilirsiniz. Stratejik düşünmek, planlı hareket etmek ve geleceğinizi sağlam temeller üzerine inşa etmek için uygun bir gün olacak. Ancak aşırı kontrolcü olmamaya ve esnek davranmaya özen göstermelisiniz. Özel hayatınızda daha derin bağlar kurma isteğiniz artabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle daha anlamlı konuşmalar yapabilir ve ilişkinizin geleceği hakkında düşünebilirsiniz. Bekar oğlaklar içinse ciddi bir ilişkiye başlama fırsatı doğabilir. Ancak her şeyi en ince ayrıntısına kadar analiz etme eğiliminiz karşınızdaki kişiyi yorabilir. İçgüdülerinize güvenerek hareket etmeniz daha sağlıklı olacaktır. Maddi konularda sağlam adımlar atacağınız bir gün olabilir. Yatırım yapmak, finansal planlarınızı gözden geçirmek veya bütçenizi yeniden düzenlemek için uygun bir zaman. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak uzun vadede daha güvenli bir finansal yapı oluşturabilirsiniz. Sağlığınıza gelince stres ve zihinsel yorgunluk biraz ağır basabilir. Kendinize fazla yüklenmeden gün içinde rahatlamaya vakit ayırmalısınız. Masaj, yoga veya doğada yürüyüş yapmak size iyi gelebilir. Ayrıca beslenme düzeninize dikkat etmeli ve bağışıklık sisteminizi güçlü tutmalısınız. Bugün sizin için içsel dönüşüm ve derinlemesine düşünme zamanı. Hayatınızdaki önemli konulara odaklanarak sağlam kararlar alabilirsiniz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili kovalar, bugün sosyal hayatınız oldukça hareketli olabilir. İnsanlarla daha fazla iletişim kurmak, farklı bakış açılarını dinlemek ve yeni fikirler geliştirmek için harika bir gün olacak. Zihniniz oldukça aktif olacağından, yaratıcı projeler ve yenilikçi fikirler üzerine düşünebilirsiniz. İş hayatınızda ekip çalışmaları ve işbirlikleri ön planda olabilir. Eğer bir projede yer alıyorsanız, takım arkadaşlarınızla iyi bir uyum yakalayabilirsiniz. Fikirlerinizi paylaşmak ve başkalarının düşüncelerini dinlemek size ilham verebilir.
Ancak, ani kararlar almadan önce detayları gözden geçirmeyi ihmal etmeyin. Özel hayatınızda özgürlük ihtiyacınız biraz artabilir. Partnerinizle olan ilişkinizde kendinizi fazla baskı altında hissediyorsanız, biraz alan açmak isteyebilirsiniz. Ancak, bunu doğru bir şekilde ifade etmek önemli olacak. Bekar kovalar içinse, yeni insanlarla tanışmak ve farklı sosyal ortamlarda bulunmak aşk konusunda sürpriz gelişmelere yol açabilir. Maddi konularda dikkatli olmanız gereken bir gün olabilir. Ani harcamalar yapma eğiliminiz artabilir, bu yüzden bütçenizi gözden geçirerek daha kontrollü hareket etmeye çalışmalısınız. Geleceğe yönelik finansal planlar yapmak için uygun bir zaman olabilir. Sağlığınıza gelince, zihinsel olarak biraz yorulabilirsiniz. Sürekli olarak yeni fikirler üretmek ve sosyal ortamlarda bulunmak enerjinizi tüketebilir. Kendinize biraz zaman ayırarak rahatlamaya özen göstermelisiniz. Meditasyon, kitap okumak veya sessiz bir ortamda vakit geçirmek size iyi gelebilir. Bugün sizin için sosyal bağlantılar ve yeni fikirler geliştirme zamanı. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin ve yeniliklere açık olun. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balıklar. Bugün sezgileriniz oldukça güçlü olacak ve içgüdülerinize güvenerek hareket etmek isteyeceksiniz. Duygusal olarak hassas olabilirsiniz, ancak bu hassasiyet size yeni farkındalıklar kazandırabilir. Sezgilerinizi dinleyerek doğru kararlar verebilirsiniz. İş hayatınızda yaratıcı projelere yönelmek ve hayal gücünüzü kullanmak size avantaj sağlayacaktır. Eğer sanat, yazı veya tasarım gibi alanlarda çalışıyorsanız, bugün oldukça ilham dolu geçebilir. Ancak, fazla hayallere kapılmadan gerçekçi adımlar atmaya özen göstermelisiniz. Özel hayatınızda romantik ve duygusal anlar yaşayabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle aranızdaki bağ daha da güçlenebilir. Bekar balıklar içinse, ruh eşlerini bulma ihtimalleri oldukça yüksek. Duygularınızı açıkça ifade etmek ve kendinizi olduğunuz gibi göstermek önemli olacak. Maddi konularda dikkatli olmalısınız. Bugün biraz dağınık hissedebilirsiniz, bu yüzden finansal kararlar alırken detaylara dikkat etmek önemli olacak. Gereksiz harcamalardan kaçınarak bütçenizi kontrol altında tutabilirsiniz. Sağlığınıza gelince, ruhsal ve fiziksel dengenizi korumaya özen göstermelisiniz. Dinlenmek, kendinize vakit ayırmak ve stresten uzak durmak size iyi gelecektir.
Bugün sizin için sezgilerinize güvenerek hareket etme ve duygularınızı özgür bırakma zamanı. İç sesinizi dinleyin ve kendinizi akışa bırakın. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.